Hayırdır amca?
Ali Rıza abi mahalleye döndü mahalleye.
Öyle mi?
Ali Rıza mahalleye döndü.
Vay helal. Yakışır.
Ali Rıza abi mahalleye döndü. Evet. Ali Rıza abi mahalleye döndü. Abi geldi alsın bayrakları.
Oğlum, seni çok yıktım biliyorum. Gerçekleri çok geç açıkladım ama...
Hiçbir şey söyleme anne. Benim adım Ali Rıza. Annemin adı Rukiye. Babamın adı Mehmet Emin Altay. Ben Emine'nin kardeşi, Mert'le Nihan'ın abisi, Rasim'in kayınçosu, Aslı'nın da dayısıyım. Ben başka ne hakikat bilirim ne de bir şey bilirim. Ben Ali Rıza Altay. Taksici Ali Rıza'yım ben. Tamam.
<laughs>
Ya.
Bergüzar Hanım, iyi misiniz?
Değilim.
Buyurun.
Onu bana getir Safir. Hemen getir. Bütün gücümü önüne sereceğim. Neyim var, neyim yok ona devredeceğim.
Emin misiniz? Bunca şeyden sonra ona nasıl güvenirsiniz?
Güveneceğim. Onda benim gözlerim var Safir. Ben o gözleri tanıyorum. Git getir.
Emredersiniz.
Tam zamanında geldin Ali Rıza. Yemek birazdan hazır olur.
Senin öyle bir vaktin yok.
Bergüzar Hanım.
Geldi mi?
Geldi. Aşağıda bekliyor.
İyi, geliyorum hemen.
Demek bu yemek benim son yemeğim olacak ha? Aa bak aklıma ne geldi. Beni vurduktan sonra şöyle işinin ehli birine güzel bir tablomu yaptırır mısın? Adı da Balaban'ın son yemeği olsun. Ha? Vasiyet. Yazıktır.
Niye yaptın lan? Niye ihanet ettin babama?
Ben iş dedikçe siz ailecek işi kişiselleştirmeye devam ediyorsunuz. Ben sadece katibim. Ve bizim işimiz evrakları mühürlemek gibi bir şey. Benim mührüm de bu. Bu arada ben acı severim. Senin için sıkıntı olmaz değil mi?
Bu iş buraya kadar Balaban. Senin için son perde.
Beni öldüreceksin de eline ne geçecek? Hı? Bak sana dost tavsiyesi. Bırak artık. Bırak. Bu işin sonunu getiremeyeceksin Ali Rıza. Sen de baban gibi bu uğurda öleceksin ya da öldürüleceksin.
Hem de hiç ummadığım bir katip tarafından. Ha baban demişken, babam bu yemeğe bayılırdı biliyor musun? Eğer sen de ona çektiysen sen de çok seversin. Çam devirdim. Mehmet Emin senin baban değildi değil mi? Sen ona çekemezsin ki. Kusura bakma bu aralar kafam birazcık.
Ne acayip değil mi? Bu hayatta son gördüğüm kişi Balaban olacakmış.